<clears throat> İnsanlar yani bu meselede kendi kendine biraz tartabilir. Kimden gelirse gelsin, bir şeyin İslam'a menfaati varsa kalbine baksın. Ona taraftarlık yapıyor mu, yapmıyor mu? Kimden gelirse gelsin. Senin partinden de değildi, senin grubundan da değildi, senin şeyinden de, tarikatından da değildi, hiç fark etmez. Herkes bu meselede kendisinin ihlaslı olup olmadığını bununla ölçebilir. Ne dedi? Kimden gelirse gelsin.
Hem ihlas ve hakperestlik ise
Evet. İhlas ve hakperestlik ise noktalı virgül var orada.
normal.
Normal. Evet. Neymiş? İhlas ve hakperestlik ise evet.
Müslümanların nereden ve kimden olursa olsun istifadelerine taraftar olmaktır.
Hı. Tamam. Bu işte Müslümanların menfaati var mı? Var. O adama taraftar olacaksın. O adamı seveceksin. O adama yardım edeceksin. En kötü en kötü vaziyet ile ayağına takoz koymayacaksın. Tekerine takoz koymayacaksın. Karışmayacaksın. Yani o da en kötüsüdür ama yani aleyhinde bulunmaktan iyidir. Şimdi bakıyorsun birçok hususlarda Müslümanların muazzam menfaati olan işler var. Ya bu memlekette o günleri siz yaşlarınız biraz küçük görmediniz yani. altmışlı senelerden bahsediyorum. Yani öyle o kadar kırklı senelere de gitmiyorum. İki günün biri buraya polis ayakkabısıyla girerdi eğer eski olsaydı. altmışlı senelerde olsa var ya yetmiş beşe kadar, seksene kadar. Polis iki günün biri ayakkabısıyla, çamurlu ayakkabısıyla buraya gelirdi. Şu kitapları bir devrederdi, alt üst ederdi. Hepimizi karakola toplarlardı. Bir hafta on gün orada kalırdık. Ondan sonra bir şey yokmuş der bırakırlardı. E bunlar fiilen yaşanılan şeyler. Bugün elhamdülillah böyle şeyler olmuyor. Şimdi bu vaziyeti temin eden insanlara karşı senin partinde olsun olmasın, senin grubunda olsun olmasın, senin tarikatında olsun olmasın, İslam'ın menfaati var bu işte. Bu işte İslam'ın menfaati var. Kimden ve nereden gelirse gelsin Müslümanların menfaatine taraftar olmak lazım. İşte ihlas bu. İhlas ve hakperestlik bu. Kalbine bak.
Herhangi bir şeyden dolayı İslam'a İslam'a faydası olan bir adama zıtlık yapıyor mu, yapmıyor mu? Eğer yapmıyorsa sende ihlas var. Yapıyorsa, yani biz işte bekliyorduk ki bizim Nakşi kolundan çıksın böyle bir hizmet. Biz bekliyorduk ki Nurculardan çıksın böyle birisi. Biz bekliyorduk ki işte bilmem soyu boyu böyle bir adam olsun. Senin beklemene Allah mecbur değil. Yani Allah senin beklediğin şeyi vermeye mecbur değil ki kardeşim ya. Allah dini mübini İslam'ını o adamla takviye ediyor. O adamla kuvvetlendiriyor. Eğer ihlaslıysan ve hakperestiysen o işe taraftar olursun. Eğer ihlasın ve hakperestliğin müsait değilse, yani bunlardan mahrum isen, çeşitli bahanelerle o adamın aleyhinde bulunursun. Bahane mi yok yani? Bahane mi yok? İnsan bir şeyin aleyhinde bulunmak istedi mi yüz tane bahane bulur yani. Niye bu böyle? Niye şöyle? Niye öbürü böyle? İhlas ve hakperestlik ise İslamiyet'in menfaatine nereden ve kimden gelirse gelsin taraftar olmaktır. Kendi grubundanmış, kendi tarikatındanmış, kendi partisindenmiş veya değilmiş. Bunların hiçbirisi senin o adama yardım etmene ve sevmene mani olmamalı. Eğer hakperest ve ihlaslı bir insansa. Bu ölçü elde bulundurulursa insan büyük aldanışlara düşmez, büyük yanılmalara düşmez. Yoksa mevzi bir hadiseye bakarsan, bir hadiseye, tek bir hadiseye bakarsan adam bin tane kusur tespit edersin yani. Ama böyle üste çıkıp baktığın zaman eğer umumi gidiş İslam'ın menfaatine ise onun aleyhinde bulunmamak lazım. Bulunmak hakperestlik ve ihlas değildir. Evet. Orayı tekrar oku.
İhlas ve hakperestlik ise Müslümanların nereden ve kimden olursa olsun istifadelerine
Nereden ve kimden olursa olsun Müslümanların istifadesine taraftar olmaktır. Nereden ve kimden olursa olsun. Canım böyle bir soysuz bu işi yapabilir mi? Bu işte İslam'ın menfaati bu var mı? Var. Sen onun soyunu sopunu bırak bir tarafa, o adama taraftar olmaya dinen mecbursun.
Dinen mecbursun. Yoksa onun kusurunu aramak, bilmem ne etmek ve mevzi yerlerine bakmak. Efendim işte şöyle de yaptı, böyle de yaptı. Vallahi insan bahane ararsa bin tane kusur bulur yani. Kusursuz insan mı vardır? Ama umumi gidişte İslam'ın menfaati varsa onun aleyhinde bulunamazsın. Eğer bulunursan, o işin aleyhinde, o adamın aleyhinde bulunursan ihlas ve hakperestlikte geri kalmışsın demektir. Evet. Buyur.
İhlas ve hakperestlik ise Müslümanların nereden ve kimden olursa olsun istifadelerine taraftar olmaktır. Yoksa benden ders alıp sevap kazandırsınlar düşüncesi nefsin ve enaniyetin bir hilesidir. Ey sevaba hırslı ve ameli uhreviyede kanaatsiz insan! Bazı peygamberler gelmişler ki mahdut birkaç kişiden başka ittiba edenler olmadığı halde yine o peygamberlik vazife-i kutsiyesinin hadsiz ücretini almışlar.
Mektubat-ı Rabbani'de öyle emrediliyor. Diyor Hindistan arzında çok peygamberler gelmiş diyor İmam Rabbani Hazretleri. Hindistan'a çok peygamber gelmiş diyor. Bunların ümmetleri hiç olmamış. Bazılarının bir kişi olmuş ümmeti, bazılarının üç kişi olmuş, dört kişi ümmeti olan peygamber hiç yok diyor. Ama peygamber, Allah'ın seçtiği kul. Allah ona peygamberliğinden dolayı peygamber olduğu için mükafatını veriyor. Ama insanlar dinlemiyorlar. Peygamberdir dinletemiyor. Peygamberdir dinletemiyor. Mesele dinlettirmek veya dinlettirmemek değildir. Mesele tebligatını yapmaktır. Hakperest olmaktır, hakka taraftar olmaktır. Hakka taraftarlık çok mühim bir şeydir yani. İnsanda vicdan ölçüsüdür bu. İnsanın vicdan ölçüsü hak, hakka taraftar olmaktır. Kimin elinde olursa olsun. Ben her zaman söylüyorum. Yani bizim e, adeta hilkatimiz bu Kemalizm düşmanlığı üzerine kurulmuş. Yani sanki Allah beni bu Kemalizme düşmanlık için yaratmış. O kadar zıdım bu işe. Fakat bir gün kalktın ki İsmet İnönü tövbe istiğfar etmiş. Olur mu? Olur.
Dedi ki ben tövbe istiğfar ediyorum. Ben yanlış yoldaymışım. Ben eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyip iman ediyorum. O anda biter her şey. O anda ona düşmanlığımız biter. Bu bizim mümin kardeşimiz olur. Eğer münafıklık yapmıyorsa. Bizim mümin kardeşimiz olur. Asr-ı Saadet'te bunun misalleri çok. Dedi ki ya Resulallah, bu adam kelime-i şehadet getireni öldürdü. Niye vurdu? Bizden çok zayiat verdi. Bize çok zayiat verdi. Çok adam öldürdü bizden. Ben de onu sıkıştırdım. Kılıncı kaldım. Burada vuracağım zaman kılınç korkusundan kelime-i şehadet getirdi. Efendimiz dedi ki kalbini yardım baktın mı? Kılınç korkusundan mı yoksa hakikaten mi iman etti? Hayır, bakmadım. Sen nasıl kelime-i şehadet getiren adamı öldürürsün dedi. Ve diyor bunu, bu sözü tekrar etti, durdu. Üsame bin Zeyd de Allahu alem bu işi yapan. En sevdiği şey ashabı. Ve Hazreti Üsame diyor ki ben temenni ettim ki keşke bundan evvel Müslüman olmamış olaydım. Bu hatayı yapacağım. Hulasa bir şeyde İslam'ın menfaati varsa insaf etmek lazım, merhamet etmek lazım. Böyle e, bir şeydir yani bu mesela e, memleket işgale uğradığı zaman, devletler işgale uğradığı zaman e, nizami ordu toplamak mümkün değil. İşgal altındasın çünkü. O zaman ne oluyor? Herkes kendi beldesini, kendi memleketini muhafaza etmek için çete harbine başlıyor. Üç kişi, beş kişi başına topluyor, kendi köyüne düşmanı sokmuyor. Öteki de kendi düşmanı. Öbürüsü de üç yüz beş yüz kişi topluyor, Antep'e adam sokmuyor. Öteki bilmem ne. Yani çete harbi yapıyorlar. Ama düşmanı def ettikten sonra çete harbine devam edemezsin. Edersen ordu teşkil olmaz, orduya isyan olur bu sefer. O alışkanlık artık kendisinde muhalefet huy haline gelmiştir. Hakiki memlekete sahip olan bir adam çıktı mı ona karşı da silah kullanmaya başlıyor. Onun için ekseriyetle böyle e, düşman e, tepelenip dışarıya atıldıktan sonra iç mücadele başlar. Bu sefer birbirlerini öldürmeye başlarlar. Sebebi bu.
Alışmıştır. İlla birine şey yapacak, isyan edecektir. Müslüman öyle olmamalı. Biz bugün e, ta iki binlere kadar, iki bin beşlere kadar Kemalizme karşı var gücümüzle muhalefet ederken e sonradan Allah'ın lütfu keremiyle benim senin gibi İslam'da samimi insanlar Allah çıkarttı ortaya. Bizim en azından bizim görüşümüz bu. Buna muhalefet edemezsin. Şimdi alışmışız Kemalizme ağzı dolusu küfür etmeye. Küfredecek adam kalmadı mı? Hadi bunlara çevir bu sefer. Öyle olur mu? Yanlış. Yanlış. Bir şeyde İslam'ın menfaati varsa bu Hasan, Hüseyin, Ali, Veli şeyi ölçüsü yok burada. Yani tahsisat yok, tahsis yok. Ne var? Hadise var. Nerede olursa olsun şurada bir hadise var. Bu iş, iş bu işte İslam'ın menfaati var. Bu adama taraftar olacağız. İsterse senin babanı öldürmüş olsun. O iş başka, o iş başkadır. Evet.